Tam İsabet programından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Dün UEFA Avrupa Ligi son 16 turuyla sizlerle beraberdik. Dün vermiş olduğumuz Mehmet'le kuponlarımızdan Mehmet'in 0'dan 1 Barcelona iddaa öngörüsü vardı. İlk yarı gerçekleşti. Bu Galatasaray için de iyi oldu. Daha sonra Galatasaray ikinci yarıda da direndi ve maç 0'dan 0 bitti. Kuponuna ekleyenler Mehmet'in bahisini hani belki kaybettiklerine üzülmemiş de olabilirler. Sonuçta temsilcimiz puanla yani avantajla dönmüş oluyor TT Arena'ya. Bu arada Selim hoş geldin.
Hoş bulduk Mert. Hem sana hem tüm izleyenlere sevgiler, saygılar gönderelim önce.
Evet.
Umarım hem keyifli hem bereketli bir hem program olur hem yayın serisi olur genel olarak bu kanalda. Dün güzel bir yayın yaptınız. Güzel tahminlerde bulundunuz. Ben de takip ettim sizden sonra. İnşallah böyle devam eder.
Evet, dün ben Galatasaray Barcelona maçına 3.5 üst diye düşündüm ama dediğim gibi bir Galatasaraylı olarak da sevindim yani. Kaybettiğime sevindim ilk defa. Ama bir de bir korner kuponu vermiştim.
Evet.
Sevilla West Ham 8.5 üstü korner.
Onlar iyiydi.
O geldi ve Glasgow Rangers Kızıl Yıldız yine 8.5 üst korner tahmininde bulundum. Onlar da yaklaşık bir iki oran civarı yapıyordu. Kuponları ekleyenler olduysa yani en azından onu değerlendirdilerse izleyenlerimize kazandırmış oluruz. Ben de bununla ilgili mutlu olurum.
Yani inşallah kendi takımlarımızla ilgili hep böyle yanılırız. Güzel sonuçlar olur da biz yanılırız. Onda sıkıntı yok.
Evet, aynen. Bugün Mehmet katılamıyor yayınımıza. İnşallah yarın bizlerle beraber olacak. Bu arada Selim NBA tahminlerinde de sevgili izleyenlerimize çok güzel maçlar verecek kendisi.
Evet.
Çünkü NBA'yi çok iyi analiz ediyor. Yüksek de oranda da bir başarısı var. Yani ben hani arkadaşım zaten biliyorum, kuponlarını da görüyorum. İşte 5 tane kupon yapsa neredeyse 5'i de geliyor ve tek kupon da almıyor yani. Tek maçlık kuponları da eklemiyor. Üçlü dörtlü kombineler yapıp başarıya ulaşıyor. Bu da gerçekten zor. Yani bilmiyorum, NBA benim çok fazla bir uzmanlık alanım değil. Sen ne diyorsun Selim bu konuda?
Yani tabii nacizane elimden geldiği kadar tahminde bulunmaya çalışacağım burada. NBA benim ilgi alanım.
Hı hı.
Gerçekten ilgi alanım. Tutku duyduğum bir dal. Bu yüzden ister istemez bazı tahminlerimiz oluyor. Aslında NBA takip edenler bilir ki NBA tahmin etmek zordur. Yani çünkü hem taraf açısından tahmin etmek zordur hem de sayı baremleri çok iyi belirliyor iddiayı belirleyen insanlar diyeyim.
Evet.
O sayı baremlerinde altı üstü bilmek gerçekten zor.
Hı hı.
Ama özellikle dönem itibariyle geçen sana da bahsettim.
Evet.
Şu anda normal sezonun sonlarına yaklaştığımız için takımlar playoff'a girmek için tüm güçlerini kullandıkları bir dönem.
Mücadelesini veriyor. Evet.
Kimi takımlar artık havlu attı. Kimi takımlar playoff'a kendini atmaya çalışıyor. Kimi takımlar tepeye oynamaya çalışıyor. O yüzden biraz potansiyelleri belli. Potansiyelleri belli olduğu için de bizim tahminlerimiz biraz daha çıkıyor. Sezonun başı olsa çok zorlanıyoruz. Çünkü en iyi takımlar en kötü takımlara daha kolay yenilebiliyor yani.
Hı.
Çünkü biliyorsun NBA'de her gece maç yapıyor takımlar. Oradan oraya seyahat ediyorlar. Çok zor bir durum bu.
Evet.
O yüzden genelde zor tahmin etmesi gereken bir alan ama elimizden geleni yapacağız bakalım.
Tamam. O zaman NBA'ye zaten az sonra geçeceğiz. Senden zaten birkaç maç isteyeceğiz. İzleyenlerimizin mutlaka değerlendirmek istediğini düşünüyorum. O zaman Lille Saint-Étienne'le Cuma programımıza başlayalım istersen.
Başlayalım.
Evet, Fransa 1'de saat 23'te olacak bu maç. Lille biliyorsun şu anda orta sıralarda, yani 7. sırada. Liderle arasında da Paris Saint-Germain'le bayağı bir fark var. Şampiyon olduktan sonra diğer, yani dünyadaki diğer takımlar gibi bir düşüşe geçti Lille'de. Ama Avrupa Kupalarında da mücadelesini yine sürdürdü. Rakibi de Saint-Étienne.
Biraz Beşiktaş'la benzer bir kader yaşıyor gibi değil mi?
Aynen. Beşiktaş'ta zaten dediğin gibi evet, şampiyon olduktan sonra işte Sergen Yalçın ayrıldı. Ondan sonra takımda düşüş başladı. Saint-Étienne'de şu anda düşme hattının bir puan üstünde, yani Lorient, Metz ve Bordeaux'un üzerinde. Nasıl bir maç olur? Ne diyorsun? Sen takip ediyorsun çünkü Fransa Ligi'ni.
Şimdi takip ediyorum. Lille'i de özellikle geçen sene yakından takip ettim. Bu seneki düşüşünü de takip ediyorum.
Hı hı.
Yani şimdi ben öncelikle genel bir fazla uzatmadan şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi sen ve Mehmet futbolda özellikle yani futbol derken futboldaki bahislerde benden bir tık daha iyi tahminler yaptığınızı düşünüyorum.
Evet.
Yani daha kesin emin olduğunuz maçlarda daha tedbirli tahminlerde bulunuyorsunuz. Bu yüzden ben biraz yüksek oran kovalama peşindeyim. Bu maça da bugün baktım.
Evet.
Lille'in de bu sezonki genel kendi saha maçlarını baz aldığımızda benzer bir sonuç olacağını düşünüyorum. Ben bu sonuçta nedir? Benim tahminime göre Lille'in 1-0 veya 2-0 gol yemeden bu maçı düşük bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Bunun da karşılığı olarak baktığımda çok iyi bir oran çıkıyor karşıma. Yani Lille 2.5 alt 1 biter sonucu 3.05 gibi bir oranı var.
Hı hı.
Bu gerçekten çok iyi bir oran.
Evet.
Ben bunun denenebileceğini düşünüyorum. Fazla da bunun haricinde yorum yapıp kafa karıştırmak istemiyorum.
Hı hı.
O yüzden böyle yüksek oranlı sürpriz denemek isteyenlere böyle bir önerim var.
Evet, olabilir. Güzel. Yani vermiş olduğun oran da çok değerli. Ben de kendi açımdan söylemek gerekirse Lille bu maçı kazanmak isteyecek. Hem fikrim, katılıyorum. Ama Saint-Étienne'in de ben açık oynayacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi şiddetle puana ihtiyacı var. Mutlaka gol bulacaktır. Ve hızlı kanat oyuncularına da sahipler. Geride de çok açık veriyorlar. O yüzden zaten şu anda bulundukları pozisyondalar. O yüzden ben bu maçın karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanacağını düşünüyorum. 1.80'likte bir oranı var. Lille Saint-Étienne maçının KG varını.
Evet. Evet, yani sen Saint-Étienne'den sen gol bekliyorsun. Ben gol atamayacağını düşünüyorum. Bu farklı yorumlar bu programda çok sık olabilir.
Evet.
Bunun hiçbir sıkıntısı yok.
Olabilir. Aynen.
Farklı düşünceler de olabilir. Bakalım.
Tamam. O zaman İspanya La Liga'dan Atletico Madrid Cadiz maçına geçelim istersen. Atletico Madrid'in ben maçlarını seyretmekten pek zevk almıyorum.
Geçelim.
Onu da söyleyeyim. Yani Diego Costa zamanından beri işte biliyorsun. Futbolcu yani santrafor <laughs> oynuyordu, goller atıyordu falan ama ben hani ondan da pek hoşlanmazdım.
Evet.
Diego Simeone'yi de pek sevmem.
Yani Simeone'nin tarzını beğenmiyorum diyorsun.
Onu da sevmem. Onu da sevmem. Diego Simeone'nin tarzından da pek hoşlanmıyorum. O yüzden hani televizyonda denk geldiğim zaman onun yerine aynı saatteyse eğer bir Premier Lig ya da Lig 1 Fransa ya da Serie A izlemeyi tercih ediyorum. Ama Atletico Madrid'de yani tabii zaten artık Real Madrid bu sene şampiyon olacak diye düşünüyorum. Yani şu an zaten onlar da ligi de domine ettiler gibi. En yakın takipçisi zaten Sevilla. 63'e 55 olarak puan sıralamasında sıralanıyorlar birinci ve ikinci olarak. Atletico Madrid'de Barcelona ile beraber 48'er puanla onları takip ediyor.
Hı.
Cadiz'de yine aynı az önceki Lille Saint-Étienne maçında olduğu gibi Saint-Étienne'in bulunduğu pozisyonda, hatta bir tık daha alttalar. Yani şu an düşme potasındalar. Bir üstlerindeki Granada ile aralarında bir puan fark var. Ben bu maçta da Atletico Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Ama oran biraz düşük. 1.19 gibi bir oranı var. O yüzden ben handikaplı maç sonucu 1.69'u öneriyorum izleyenlere.
Çok güzel. Ben de biraz benzer şekilde 1.64'lük, sen 1.69'luk bir oran verdin. Ben bir önceki maçta, bugün ben iki maçlık bir kupon düşünüyorum.
Evet.
Bir önceki maçta çok yüksek bir orana gittiğim için bu maçta daha makul bir oranla kuponumu hazırlamayı düşündüm. O yüzden ben de 1.64 oranla Atletico Madrid'in ilk yarıyı önde tamamlayacağını düşünüyorum. İlk yarıda gol bulabilir Cadiz karşısında gibi bir hissiyatım var. O yüzden ilk yarı 1, 1.64.
Evet. Tamam. O zaman Belçika Ligi'ne geçelim istersen.
Gidelim. Benim çok hakim olduğum bir lig değil. Senin yorumların daha değerli olacak burada.
Evet, ben Belçika Ligi'ni takip ediyorum ve kuponlarımda da her hafta mutlaka yer veriyorum. Yani son 2 yıldır falan bu şekilde kazandırıyorlar da. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü hani ben önceki yıllarda daha çok gol oluyordu aslında düşündüğümüzde, bir arena gibiydi. Hani futbolcular sahada çarpışıyor, seyirciler izliyor, sürekli gol oluyor, sürekli bir aksiyon. İşte yüksek skorlu maçlar izleyenlere keyif veriyordu ve gol oynayanlara da para kazandırıyordu bu lig.
Renkli lig değil mi?
Evet, biraz lige verilen aradan sonra biraz düştü bu gol oranları ama yine ben şu an Ohlevoen ve Gilose takımlarının gol yüzdesi düşük, yüksek, özür dilerim, yüksek olduğunu düşünmekteyim. Yani zaten Gilose şu anda Belçika Ligi'nde lider. Ohlevoen de 10. sıralarda, orta sıralarda ama kendi sahasında oynayacağı için mutlaka bu maçta gol bulacaktır. Hücum etmekten üst sıralardaki takımlara da atak futbol oynamaktan çekinmeyen bir ekip. Ben maçın üste taşınacağını düşünüyorum. 1.50'lik bir oranı var. Yani,
KG var da 1.51 zaten. Yani neredeyse aynı oranlar, 2.5 üst ve KG var.
evet, aynı ama ben üstte de gidebilir. Yani şöyle de olabilir. Leeuwen gol de bulamasa Gilose çok rahat gol atabiliyor. Belki onlar da şey yapabilir veya bir kırmızı kart olabilir.
3 gol atabilir diyorsun.
Çok kırmızı kart olan da bir lig Belçika Ligi. Yani çok aslında gol oluyor. Hani diyoruz ki kimse kimseye dokunmuyor mu, faul yapılmıyor mu falan, öyle bir şey de yok. Sert de oynuyorlar aslında. Ama dediğim gibi çok atletik oyunculardan kurulu kadrolar. O yüzden gole çok çabuk gidebiliyorlar. Ben maçta o yüzden yani bir takımın kart görebileceğini de düşünerek 2.5 üst yorumunda bulunuyorum 1.50 oranda.
Çok güzel.
Ve West Bromwich Huddersfield maçına geçelim istersen. Championship'ten günün tek maçı bu da.
Geçelim.
Bu da saat 23'te oynanacak bugün. Huddersfield playoff'u zorluyor. Biliyorsun Fulham'la Bournemouth takımları ilk iki paylaşmaktalar. Huddersfield de şu anda 3. sırada. Zaten Bournemouth'la puanları aynı. Sadece avaraj farkıyla Bournemouth ikinci sırada. Onlar da West Bromwich deplasmanına gidecekler. Bu maçta West Bromwich biraz daha asılacağını düşünüyorum maça. Çünkü alt sıralardan uzaklaşmak istiyorlar. Yani şu an gerçi korkulu rüyayı henüz görmüyorlar ama çünkü bayağı bir fark var Derby County ile arasında. Playoff grubuna da biraz uzaklar. Ama yine de bu maçı kazanmak isteyeceklerini düşünüyorum ben. Huddersfield için çok çok daha önemli bir maç. Ben maçın 2-3 gol aralığında biteceğini düşünüyorum. Yani biraz daha kontrollü bir oyun. 1-1 olabilir. 2-1 de bitebilir. Yani bunu da West Bromwich'ten gol beklediğim için söylüyorum. Huddersfield'de eğer golü bulursa maçı o skorda kontrol altında tutmaya çalışacağından 2-3 gol bence bunun için ideal bir tercih olacaktır. Onun da 1.78'lik güzel bir oranı var.
Evet. Mantıklı. Benim baskın bir tahminim yok bu maçla ilgili. O yüzden zaman kaybetmeyelim.
Tamam. Bir de Almanya 2. Bundesliga'dan ben bir maç vermek istiyorum. Böylelikle Cuma futbol programını bitireceğim.
Hı.
Darmstadt 98 Sandhausen'la oynuyor. Darmstadt çok golcü bir takım. Sandhausen'da o da yine dediğim gibi düşme potasından sadece şu anda 3 puan. Dinamo Dresden'in 3 puan üzerinde. Bunlar aslında şeydi, ne diyeyim, Bundesliga görmüş takımlardı. Darmstadt olsun, Dinamo Dresden olsun. Karlsruhe, Paderborn, Schalke zaten biliyorsun bir efsaneydi. Onlar alt liglerde.
Sandhausen'ı hatırlamıyorum ama ben. Değil mi? Sandhausen'ın çıktığını hatırlamıyorum.
Sandhausen evet doğru. Yani 3. liglerdeydi. 2. liglerde yeni yeni boy göstermeye başladı ama
Evet, evet. Darmstadt'ı hatırlıyorum, haklısın.
evet, Darmstadt vardı.
Evet.
Nürnberg zaten biliyorsun. Labbadia vardı onların bir eski forvet. Hatırlar mısın? Böyle uzun saçlı Kızılderililere benzerdi.
Evet. Hatırlıyorum. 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 Bizim bu programda bol bol yaşımız da çıkacak ortaya bu şeyleri hatırladıkça. Neyse. <laughs>
<laughs> Aynen evet. Yani 80'li yıllar çocuğuyuz çünkü. Selim de zaten benim en yakın dostlarımdan, öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Yani beraber büyüdük.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani 30 yılı aşkın bir arkadaşlık.
Zevkler.
Dile kolay.
Aynen. Evet, Mehmet de ona keza zaten öyle.
Tabii, tabii, tabii.
Ekipte zaten biliyorsun Volkan var. Yine aynı şekilde. Sevgili Ercan da bizden biraz daha yaşça küçük ama o da inşallah NBA tahminlerinde yayınımızda yer alacak. Kanalımıza gelecek.
Evet, o da 30 yıl sayılır canım. Hepimiz öyle. Yani bu kanalda genelde yorum yapacak herkes arkadaşlar en az 9-10 yaşından itibaren arkadaşız. Bu da ilginç bir şey olacağını düşünüyorum.
Evet.
Çok böyle bunun bir örneğini görmedim ben.
Yani ben de görmedim, öyle söyleyeyim. Bakalım yani bu acaba izleyenlere katkı sağlayacak mı? Yani takım birbirini iyi tanıyor, öyle söyleyeyim yani.
Evet, evet. Bakalım inşallah bereketli olur.
Tamam, o zaman Darmstadt Sandhausen maçında ben 2.5 üst biteceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Darmstadt çok kolay gol atan bir takım. Bir de kendi sahasında oynayacağı için ben Sandhausen'ın gol atabilir ama deplasmanda biraz zorlanabileceğini de düşünüyorum lig ikincisi karşısında.
Hı.
O yüzden bu maçta ben 2.5 üst diyorum. 2.5 üstün oranı da 1.46. Bu da kıymetli. Aslında bugün çok güzel futbol maçları var.
Çok güzel.
Bunlar değerlendirilebilir.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bu maçlar arasından kuponuna hangilerini aldığını merak ediyorum. Ben zaten iki maça yorum yaptığım için şimdi bakıyorum Atletico Madrid ve Lille maçına yorum yapmışım. Verdiğim oranların toplamı toplam oran şu an itibariyle, bu tabii değişebiliyor gün içinde, 4.92, yani 5 gibi bir orana tekabül ediyor.
Doğru.
5 katı bir karşılığı var. Umarım olur. Benim kuponum bu şekilde oluşuyor yani. Senin verdiğin maçlardan hangilerini kuponuna alıyorsun veya hepsini alıyor musun? Bunu merak ediyorum.
Şimdi şöyle, az önce bahsettiğim Darmstadt Sandhausen maçını 2.5 üst ekliyorum. Yani şu an canlı canlı yapıyorum kuponu yayın sırasında. Bunun akabinde Lille maçına 1 diyorum. Yani Lille kazanır. Ama Saint-Étienne'de gol atar dedim. O yüzden düzeltiyorum. KG var şeklinde zaten bahis almıştım.
KG var demiştin, evet.
Evet. O da 1.79'luk bir oran.
Evet.
Atletico Madrid'in de iki farklı kazanacağına inanıyorum sahasında. Dediğim gibi çok fazla maçı izlemeyeceğim bu arada. Yani ama bahis alıyorum. Çünkü dediğim gibi Atletico Madrid'de izlemekten çok zevk almıyorum. Üçlü bir kombine 4.42'lik bir oranı var. Yani Darmstadt Sandhausen 2.5 üst 1.46, Lille Saint-Étienne KG var karşılıklı gol 1.79, Atletico Madrid Cadiz handikaplı Atletico galibiyeti iki fark bulur diyorum. 1.69'luk bir oranı var. Yani 50 liralık bir kuponda 220 liralık gibi bir kazanç getiriyor.
Çok güzel.
4.42'lik bir orana sahip.
Çok güzel. Ben hızlıca o zaman basket maçlarımı açayım mı? Geçelim mi, ister misin?
Olur tabii, lütfen.
Şimdi bu gece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 maç var NBA'de.
Hı hı.
Bu 8 maça da ayrı ayrı yorum yapabiliriz. Ama ilk program itibariyle ben kimseyi de sıkmamak adına çok uzatmak istemiyorum. Çünkü hesaplarımıza göre cumartesi maçlarına da geçeceğiz dedik.
Evet.
Ama süremize göre bakarız. Onlara geçebilecek miyiz? Başka bir program mı yaparız? Ona tekrar bakarız.
Tamam.
Ama ben bu 8 maçtan bu gece için 3 maçı listeme almayı uygun gördüm.
Evet.
Bunlardan biri gece 3'te başlayacak Orlando Magic Minnesota Timberwolves maçı.
Hı hı.
Orlando Magic bu sene itibariyle artık havlu attı. Gençleri oynatıyor. Genç bir kadrosu var. Gençleri oynatmasıyla da beraber biraz rahatladığı için iyi oynuyor. Fakat Minnesota Timberwolves'un hala playoff'a girmek için umudu var. Bu yüzden Minnesota'yı bırakın yenmeyi çok fazla zorlayabileceklerini bile düşünmüyorum. Yani 7.5 handikaplı Minnesota galibiyetine 1.73 gibi bir oran var. Şimdi ben bir yandan bunları işaretlemek istiyorum ki sonra toplamda kuponumuzda nasıl bir oran olduğunu anlayabilmek adına. Şimdi hemen evet 7.5 oranımız 1.73'tü. Burada Minnesota Timberwolves'a verdik. İkinci maçımız Miami Cleveland. Miami'de Cleveland'da Doğu'da bu sene zirveye oynayan takımlar. Çok da güzel bir maç olacak.
Evet. Hı hı.
Fakat bu maçın en büyük özelliği şu ki bu sene Miami Heat'te Cleveland Cavaliers'ta NBA'de en iyi savunma yapan takımların başında geliyor.
Evet.
Bu ne demek oluyor? Bu bir savunma maçı olacak.
Savunma maçı olacağı için bu maça 210,5 toplam sayı bareminden alt oynamayı uygun buluyorum.
Miami maçına değil mi?
Yani Miami Cleveland maçına 210,5 alttan, bunun da 1.61 gibi bir oranı var.
Bir oranı var. Evet.
Hemen çok kısa bekleterek onu da işaretlemek istiyorum.
Tabii.
Evet, 1.61, 210,5 alt. Ve son maçımızda hızlıca geçiyorum. Bunları daha uzun uzun yorumlayacağımız zamanlarda gelir inşallah. Zaman çalmak istemiyorum çünkü. Son maçımızda New Orleans Charlotte. Bu maç aslında NBA severlerin biraz uzak durmak isteyeceği bir maç olabilir. Çünkü çok net bir favorisi yok.
Hı hı.
New Orleans son takas döneminde CJ McCollum'un gelişiyle beraber bir ivme yakaladı. Yani bu sene bayağı maç kaybederken bir anda maç kazanmaya başladı. Ama Charlotte'un da senenin başından beri gelen oturmuş bir sistemi ve takım oyunu var. Bu takımları biraz eşitlemiş gibi görünse de dediğim gibi NBA severleri uzak tutacak bir maç gibi görünse de ben bu maçı Charlotte Hornets'ın kazanacağını düşünüyorum. 1.54 gibi de bir oranı var. Bu oranı denemeye değer buluyorum. Yani toplamda 3 maç işaretlediğimizde tekrar tekrar etmek gerekirse Minnesota Timberwolves 7.5 handikaplı galibiyetine, Minnesota'nın galibiyetini tekrar ediyorum.
Evet.
Miami Cleveland 210.5 alt, New Orleans Charlotte, Charlotte galibiyeti. Toplamda 4.28 gibi bir oranımızı elde ettik.
Çok güzel.
Umarım faydalı olabiliriz.
Umarım değerlendirmek isteyen arkadaşlar, NBA ile ilgilenen, NBA maçlarını takip eden. Zaten söylediğim gibi Selim Özşahin'in NBA kuponları genelde geliyor. Ben bu kuponun da başarı elde edebileceğini düşünüyorum. Eğer çok büyük böyle aksilikler olmazsa tutar diye düşünüyorum. Çünkü Selim NBA kuponu yaptığında zaten ben hani tutmuş gibi görüyordum. Ve sonucunda da sabahleyin bakıyorduk beraber. Hani hakikaten bayağı başarı yakalamış. Sadece galiba evveli gün çok üzüldü. O da 5 maçlık bir kupon yaptı. Hani zorladı artık. Dedi ki NBA bilgimi dedi.
Evet. Evet.
Zorlayacağım <laughs> yani artık 5 maçlık bir kupon yaptı. Onlardan 4'ü geldi. Bir tanesi de değil mi? Hangi maçtı senin?
Evet, beklenmedik bir maçta yattık. Hangi maçtı şimdi tam hatırlayamadım. Bakarım, onu kontrol ederim, sonra söylerim.
Çok yüksek bir oranı vardı ama.
Yani evet ya, bahane yaratmayı hiç sevmem ama Burada bu kanalda NBA yorumlamaya da aslında zor bir gecede başladık. Onu söylemek istiyorum. Bu geceki maçlar çok kolay değil. Ama ben mümkün mertebe güvendiğim, çok kolaycı oynamak da istemediğim bir onluk oranlarla oynayıp daha net tutturabilirdim. Öyle bir 3 maç koyabilirdim tutturmak adına. Ama amacım bu değil. İyi bir oran yakalayarak yardımcı olmak istediğim için bu maçları seçtim. Dediğim gibi bakacağız artık.
Tamam. Peki değerlendirmek isteyenler olursa dediğim gibi ben de futbol kuponumu ilettim. Selim'in yine bir futbol kuponu, ardından da bir NBA kuponu geldi. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. O zaman Cuma programını kapatıyorum. Biraz sonra da az sonra da Cumartesi programının kaydını gerçekleştireceğiz seninle. İzleyenleri izledikleri için teşekkür ediyorum. Tam isabet kazandırmaya devam edecek.
Aynen öyle. Herkese hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.
Bol bol kazançlı bir hafta olsun.
Evet.